Bakanlığımız Çorum'umuzun güzide ilçelerinden birisi olan Kargı ilçemize yeni bir hastane yapımını planlamış ve temeli bin dokuz yüz on dört yılı Mart ayında atılmıştı. Bu tarihten hastane inşaatının yapımını taahhüt eden firma ve çalışan işçilerin özverili çalışmalarıyla tamamlanan ve adını vefatından derin üzüntü duyduğumuz Kargı'da on dört yıl belediye başkanlığı göre-, görevini yapmış olan, ismini merhum Ahmet Hamdi Akpınar Beyefendi'den alan, bugün açılışını yapacağımız yeni hastane binamız toplam on bin iki yüz yirmi beş metrekare arsa üzerine tesis edilmiş olup beş bin yedi yüz otuz beş metrekare kapalı alana sahiptir. Hastanemiz otuz yatak kapasiteli olup on altı adet hasta odası bulunmaktadır. Hastanemizin her bir odası modern cihazlarla donatılmış nitelikli oda statüsündedir. Odalarımızda duş, tuvalet ve televizyon mevcuttur. Ayrıca hastanemizde bir ameliyathane, iki yataklı yoğun bakım ünitesi, bir ünitlik diş polikliniği, dört artı bir cihaz kapasiteli diyaliz merkezi, acil polikliniği dahil sekiz poliklinik odası mevcuttur.
Değerli dostlarım, bir güzel hastane açıyoruz. Eskiden bölge hastaneleri açılıyordu, biliyor musunuz? Şimdi biz kaldırdık, bizim hükümetimiz bölge hastanelerini dedi ki kaldırıyorum. Hizmet vatandaşımın ayağına gidecek dedi. Her ilçeye hastane yapıyoruz. Donanımlı hastane yapıyoruz. İnşallah burayı da göreceksiniz. Modern donanımlarla, polikliniklerle, klinik hizmetleriyle, altyapı, üst yapı yatırımlarıyla modern bir devlet hastanemiz var. Her ilçemizde yeni hastaneler yapıyoruz. Her ilçemizde ambulanslar veriyoruz ve hizmeti vatandaşın ayağına getiriyoruz. Bu güzel bir şey. Yetmez. Biliyorsunuz sağlıkta dönüşüm programı uyguladık. Eskiden S S K'lı S S K hastanesine gidecek, devlet memuru devlet hastanesine gidecek, parası olan da özel hastaneye gidecek idi. Tıpkı komünist ülkeleri gibi. Oysa şimdi öyle demedik. Biz öyle olmaz dedik. Öyle düşünmüyoruz, öyle olmaz dedik. Vatandaşın cebindeki parasına, kimliğine, statüsüne bakarak, sigorta numarasına bakarak ona hizmet verilmesi ayrımcılıktır, bölücülüktür dedik. Bu bir sosyal bölünmedir dedik. Vatandaşın tümüne hizmet vermek üzere hastaneleri birleştirdik. Bismillah, hayırlı mübarek olsun. Bismillah, Allah.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Hayırlı olsun.
Sayın Vekilim, şu sol tarafta hasta bekleme salonu.
Gördük.